Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. A'râf Sûresi 18. ayeti kerime ile dersimize devam ediyoruz. Estaizu billah, bismillah. Kâle hruc minha mez'ûmen medhûrâ ila ahiril ayet. Kâle, Allah Azze ve Celle buyurdu ki, uhruc minha. Oradan in bakalım şimdi ey melun şeytan. Mez'ûmen, zemmedilmiş, kınanmış, medhûra, kovulmuş. Yani hem kovulmuş hem zemmedilmiş alçak bir vaziyette o şu ana kadar bulunduğun, durduğun yerden aşağı bir in. Lemen tebi'ake minhum. Hani yukarıda şeytan Mevla'ya meydan okurcasına ben insanoğluna musallat olacağım, önlerinden, arkalarından, sağlarından, sonlarından onlara yaklaşacağım, onları azdıracağım, sana şükredici bulamayacaksın demişti ya. İşte Mevla Teala da buyuruyor ki bu meydan okumaya karşı sen hele bir olduğun yerden aşağı bir in bakalım. Lemen tebi'ake minhum, o dediğin Adem oğullarından her kim sana tabi olursa leemleenne cehenneme minkum ecmaîn. Cehennemi sen ve sana itaat eden, sana uyanlardan dolduracağım. Evet. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şeytan aleyhillanenin Adem Aleyhisselam'a secde etmeyişiyle başlayan, sonra işte kendince ortaya koyduğu mazeret, ısrarı, inadı, Adem oğluyla uğraşacağına dair Allah'tan müsaade istemesi, Cenab-ı Hakk'ın da ona in o zaman artık mücadelene bundan sonra bildiğin gibi devam edersin ama kim sana uyarsa insanlardan cehennemi onlardan ve senle dolduracağım. Bu ayet-i kerime aynı zamanda Mutezile ve Hariciye zihniyetine bir reddiyedir diyor ehli sünnet alimler. Çünkü onlar şunu iddia ediyorlar. Fasıklar ya da büyük günah işleyenler şeytanla cehennemde ebedi kalacaklardır.
Oysa Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede her kim sana itaat eder, sana tabi olursa, sana tabi olanların tamamını cehenneme koyacağım demiyor. Zira zina eden şeytana uyar, hırsızlık yapan şeytana uyar, namaz kılmayan şeytana uyar. Yani her kim sana uyar, kimi ayartırsan hepinizi cehenneme koyacağım demiyor Allah. Eğer öyle deseydi Allah muhafaza hepimizin sonu cehennem olurdu. Ne diyor? Cehenneme sana uyanlardan koyacağım. Yani neticede sana uyanların hepsini değil. Yani burada cehennemde ebedi kalacak olan kafirler ama iman edip arada şeytanın kandırdığı, ayarttığı, şeytana uyan, yanlış yapan, günah işleyen müminlerin ayrıldığını ifade ediyor bu ayeti kerimeyle ehl-i sünnet alimler. Yine bu ayeti kerimede Cenab-ı Hak cehennemin doldurulacağından bahsediyor. Ulema buyuruyor ki cennet de cehennemde tas tamam doldurulacaktır. Hatta cennet müşterisi az olacak tabiri caizse cennete girecek olan insanlar cenneti doldurmaya yetmeyecek. Cenab-ı Hak kalan yerleri de yeni varlıklar yaratarak o boşlukları da onlarla dolduracak diye ifade edilmekte, rivayet edilmekte. Ama cehennem öyle değil. Mevla Teala cehenneme, dün de okuduk burada hadis-i şerifi, insanların binde 999'u cehenneme gideceğine göre oranın müşterisi daha kalabalık. Ama buna rağmen Mevla Teala ayette buyuruyor yani, doydun mu? Hel min mezid. Cehennem ne diyecek? Yok mu daha gönder ya Rabbi. Helim tele'ti hel min mezid diyecek cehennem. Mevla Teala diyor kudret ayağını cehenneme koyacak, cehennem ondan sonra duracak, dolacak diyor. Bir rivayette Buhari'de geçen hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki cennetle cehennem karşılıklı atıştılar, konuştular. Cehennem dedi ki ben yani haşa daha üstünün manasına değil ama dünyadaki daha böyle rütbeli insanlar, daha böyle azgın insanlar, daha zorba insanlar, onlar bende, ben onları ağırlayacağım. Cennet de dedi ki Ya Rabbi hikmetinden sual olmaz da hep zayıflar, garipler bana girecekler. Yani cennetin müşterileri hep zayıflar, hep garipler. Ha işte. Ama cehenneme girecek olanlar kodamanlar, ekabir takımı, zorba adamlar. Yani dünyada ön iliklenen adamlar, onlar cehenneme girecekler.
Yani cennet haşa sanki biraz alınganlık yapar gibi. Yani niye hep garipler, yoksullar, fakirler, zayıflar cennete? Mevla Teala buyurdu ki, ey cennet, sen benim rahmetimin tecellisisin. Ben seninle kullarıma merhamet edeceğim. Cehenneme de buyurdu ki Mevla, sen de benim azabımın tecellisisin. Seninle de kullarımı azap edeceğim. Dolayısıyla başka bir rivayette de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, her insanın cennette de bir yeri var, cehennemde de bir yeri var. Yani bizim adımıza şu an cennette de adımıza özel bir yer tahsis edilmiş, cehennemde de bizim için özel bir mekan var. Herkesin yeri var. Müminler diyor cennete girdiklerinde cehennemdeki yerlerini Mevla cehenneme girenlere, burası size kalsın diyecek. Yani cennetlik müminin yerini, cehennemdeki yerini daha doğrusu cehennemlik bir kafire Mevla bırakacak. Burası senin olsun. Dünyada çok istiyordunuz ya, yerimiz yurdumuz olsun. Aha size başkasının yeri. Ama o kafirin de cennette yeri var idi. Onun cennetteki yerini de Cenab-ı Hak cennete giren bir mümine bağışlayacak. Cenab-ı Hak inşallah bu manada cehennemdeki yerimizden biz feragat ettik, fedakarlık ettik. Ya Rabbi orayı sen istediğin gavura ver. Ama cenneti aladaki yerimizi Rabbimizden istiyoruz. Mevla cennetin en yüksek Firdevs-i alada bizi iskan eylesin. Dostlarıyla, sevdikleriyle beraber yar ve civar eylesin inşallah. Bir sonraki ayet-i kerimeyi okuyalım. Veya Adem. Şimdi Mevla Teala burada Adem Aleyhisselam'a geçiş yapıyor. Şeytanla olan konuşmayı, süreci noktalıyor. Başka bir başlık açıyor tabiri caizse. Ya Adem, ey Adem, üskün, otur, sükunet bul, yani ikamet et manasına, ente ve zevcükel cennete, sen ve eşin cennete yerleşin, oturun. Fekülâ min haythu şi'tümâ, istediğiniz orada yiyin için, ve lâ takrabâ hâzî şecere, fakat şu ağaca yaklaşmayın. Fetekûnâ minezzâlimin, zalimlerden olursunuz. Şu ağaca yaklaşırsanız o zaman zalimlerden olursunuz diyor ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın yaratılışını, ondan sonra eşi Havva validemizin de yaratılışına işaret ediyor. Sen ve eşin cennete yerleşin. Bilindiği üzere Mevla Teala önce Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Adem Aleyhisselam'ın denilir ki hadis-i şerifte Çamurdan diyor, topraktan yaratılan cesedi o halde 40 yıl bekletildi. Şeytan aleyhillâne de diyor, Adem aleyhisselam daha ruh üflenmemiş ceset halindeyken onun diyor ağzından girerdi, af buyurun dübüründen çıkardı şeytan. Böyle ayağıyla vururdu, seni niye yarattı ki Allah, niye yaratıldın ki gibi daha Adem Aleyhisselam'a ruh üflenmeden şeytan Adem Aleyhisselam'a olan kinini, nefretini, hasedini kusardı tabiri caizse. Ne zaman ki Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'a ruh verdi, ondan sonra meleklere emir buyurdu Adem'e secde edin diye. Adem Aleyhisselam'a diyor ruh ağız cihetinden üflendi. Yani canlanmak Adem Aleyhisselam'da önce kafada başladı. Yavaş yavaş aşağıya doğru ruh inmeye başladı. Çıkarken de tam tersi ayaktan başlar ruh çıkmaya. Adem Aleyhisselam'ın diyor ruh cesedine ağzından girip de göbeğine kadar vücudu canlandığında Adem Aleyhisselam diyor Allah'ın ilhamı ile aksırdı, hapşurdu yani. Adem Aleyhisselam da elhamdülillah dedi Rabbimin ona ilham etmesiyle. Mevla da kendisine yarhamukallah dedi. Hapşuranın elhamdülillah, duyanın da yarhamukallah demesi nereden geliyormuş? Adem Aleyhisselam'ın ağzından çıkan ilk cümle neymiş? Allah'a hamd etmek. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle de ona Allah sana merhamet etsin diye dua ediyor. Dolayısıyla hapşuran kişiye onun yanındakilerin böyle dua etmesi de Efendimizin tavsiyesidir. Ne zaman ki diyor göbeğine kadar canlandı ama buradan aşağı daha can yok. Adem Aleyhisselam şöyle kafayı kaldırdı, etrafındaki nimetleri görünce bir an ayağa kalkmaya heves etti diyor. İştahı çekti ama ayakları daha henüz canlanmadığı için kalkamadı, olduğu yere yığıldı. Mevla ayette ne buyuruyor? Hulikal insan min acel. İnsan aceleci yaratıldı. İnsanın aceleci olması Adem Aleyhisselam'ın bu tavrındandır denir. Sonra Adem Aleyhisselam cennette, ki burada da bir başlık açalım. Bu cennet ulemanın ihtilaf ettiği bir cennettir. Bizim bildiğimiz bu Mevla Teala'nın işte muttakiler için hazırlanmış, içinde ebedi kalınacağını Kur'an'da vaat ettiği cennet mi? Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığı cennet, yoksa başka bir adına Allah'ın cennet dediği ama semada ama yeryüzünde başka bir yer mi? Ulema burada ihtilaf eder. İhtilaf etmesinin de gerekçelerini ortaya koyar. Şöyle ki İşte konuşacağız. Adem Aleyhisselam cennette efendim uyudu deniyor. Halbuki cennette uyumak yoktur diyor ulema. Adem Aleyhisselam'a cennette Cenab-ı Hak şu ağaca yaklaşma dedi. Halbuki bizim bildiğimiz cennette sorumluluk yok. Cennette imtihan yok. Adem Aleyhisselam cennetten çıkartıldı. Ayet var. Bizim inandığımız cennete giren bir daha çıkmaz. Dolayısıyla bütün bunları dikkate alaraktan kaldı ki şeytan o cennete girdi, Adem Aleyhisselam'a vesvese verdi. Oradan in diyor Cenab-ı Hak. Şeytanı oradan indirdikten sonra, yani seni kovdum, levmettim, seni zemmettim. Bir daha şeytanın cennete girmesi caiz, uygun değildir. Dolayısıyla Adem'in bahsi geçen imtihan olduğu cennet, o bizim bildiğimiz cennet değildir. Ya semada başka bir yerdir ya da yeryüzünde Allah'ın Adem Aleyhisselam için özel hazırlattığı bir yerdir. İmam Maturidi bizim ehli sünnet itikadımızın imamı da bu konuda der ki, hakkında kat'i nas, ayet ve hadis olmayan bu mesele hakkında ihtiyatlı olmak, kesin kat'i bu o cennettir ya da burası o cennet değildir, dünyada bir cennettir demek doğru değil. En doğrusunu Allah bilir deyip tayin etmemek evla olandır diye ehli sünnet ulema İmam Maturidi son noktayı koyar. En netice Adem Aleyhisselam cennette, ama hangi cennette ise istirahat halindeyken ki tek başına yalnız onca nimetin içerisinde, yani böyle tabiri caizse mahzun, yalnızlığına bir arkadaş arayışı içerisinde uykudayken uyandığında diyor bir de bakıyor ki yanında biri var. Sen kimsin? Kim olduğunu melekler soruyorlar Adem Aleyhisselam'a. Bir kadın da bunun adı var. Hani Allah sana ve alleme Adem'el esma'e, Allah Adem'e bütün eşyanın ismini öğretmişti ya, bunun ismini sen söyle dediler Adem Aleyhisselam'a. O da dedi ki Havva. Niye Havva? Hani bugün birileri itiraz ediyorlar ya. Oysa ortada o kadar hadis-i şerifler var sarahaten. Ayeti kerime işareten biz Adem'i yarattık diyor, ondan da eşini yarattık. Ondan da ne demek? Efendimiz diyor ki Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden de Havva yaratılmıştır. Zaten Havva kelime manası hay, yani diri olandan yaratılan manasını. Biz buna inandık, kabul ettik. İtiraz edenler varsın itiraz etsin.
Adem Aleyhisselam sordu diyor Havva'ya. Peki sen niye yaratıldın? Havva validemizin cevabı. Allah beni senin benimle sükunet bulman için yarattı buyurdu. Niye yaratılmış Havva validemiz? Adem Aleyhisselam onunla rahat bulsun, sükunet bulsun, huzur bulsun, yalnızlığını gidersin, ona eş olsun, hayatına eşlik etsin diye Havva'yı Allah Azze ve Celle yarattı. Sonra Mevla Teala ne buyuruyor? Ya Adem, sen ve eşin bu cennette yiyin, için, istediğiniz gibi yaşayın. Kaldı ki hani itiraz ediyor ya bazı alimler, burası o bizim bildiğimiz cennet değil. Zira o cennet olsaydı orada zaten huld, ebedilik var. Şeytan ne diye kandırmıştı Adem Aleyhisselam'ı? Ben sana içinde ebedi kalacağın, efendim, sahip olduğun mülkün zevali olmayacak ebedilik iksirinin ne olduğunu söyleyeyim mi? Hele düllüküm ala şeceretil huld ve mulkin la yebla. Yani Adem Aleyhisselam'a ebedilik tavsiye ederek kandırdı şeytan. O zaman bu cennet o cennet değildir. Çünkü bizim bildiğimiz cennet zaten ebedi. En doğrusunu Allah bilir. Ya Adem, sen ve eşin cennette yiyin için istediğinizi yapın ama şu ağaca yaklaşmayın Mevla buyurdu. O ağaç hangi ağaçtır? Ulemadan farklı görüş beyan edenler var. Buğday efendim olduğunu iddia edenler var. Zira Mevla Teala Adem Aleyhisselam'ı dünyaya indirdikten sonra kıyamete kadar Adem oğullarının en büyük derdi ekmek peşinde koşmak, değil mi? Buğday ekmeğin ham maddesi. Adem Aleyhisselam o buğdaya elini uzattığı için çocukları da o buğdaya, yani ekmeğe kıyamete kadar mahkum oldular. Bu bir görüş. Başka görüş, onlar da diyorlar ki bazı alimler, Adem Aleyhisselam'ın yasaklandığı ağaç üzüm ağacı idi. Zira şeytan Adem'in neslini üzümden elde edilen şarapla kandırıyor. Bazı alimler incir olduğunu söyler. Ama ehl-i sünnet ulema İmam Maturidi der ki, Mevla dileseydi ağacın ne olduğunu söyler miydi? Allah ağacın ismini zikretmediğine göre o ağaçtı, bu ağaçtı, o bize lazım değil. Biz bu meselede öze bakalım, teferruata takılıp da meselenin aslından uzaklaşmayalım. Cenab-ı Hak burada ne anlatıyor bize? Adem Aleyhisselam'a cennetin bütün nimetleri senin emrine verilmiş. Ye, iç, istediğin gibi efendim hayat sür ama şu ağaca yaklaşma.
Adem Aleyhisselam burada ne yapıyor? Şeytanın da ihvası ile, aldatmasıyla, kandırmasıyla ki peygamberler masumdur, günah işlemez, hata etmezler. Adem Aleyhisselam'ın bu yaptığını günah olarak kabul etmiyor ehl-i sünnet ulema. Masumdur. Delili Allah Azze ve Celle Kur'an'da ne diyor? Fenesiye ve lem necid lehu azma. Adem unuttu, biz onun yaptığında bir kasıt görmüyoruz diyor Allah. Yani bir günah olduğunu bilerek işlemiyor Adem Aleyhisselam. Ya unuttu, yanıldı. Ne demek? Ulema diyor ki yani Allah o ağaca yaklaşma derken bu haramdır manasını anlamadı Adem Aleyhisselam. Yani bundan yememe, hani mekruh gibi kabul etti. Bir de şeytan Adem Aleyhisselam'ı kandırırken ne dedi? Ve kâsemehuma, yemin ediyorum dedi, Allah şahidim olsun. Allah'ın adına vallahi billahi ben sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'a sordu. Ya Adem, ben sana bu ağaca yaklaşma demedim mi? Niye şeytanı dinledin? Cevap ne diyor Adem Aleyhisselam? Ya Rabbi dedi, ben senin adına yemin ederek senin adınla bunun yalan konuşacağını düşünmedim dedi. Mevla Kur'an'da ne diyor bize? وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Bu şeytan sizi Allah ile kandırmasın. Şeytanın ilk kandırması Allah adınadır. Dolayısıyla bugün yeryüzünde sizi Allah ile kandıran, aldatan olabilir. Allah adına kandırıyor. Bak şeytan Adem Aleyhisselam'ı Allah ile kandırdı. Bizi de birileri Allah ile kandırmadı mı? Ayet okuyarak, vaaz ederek, hoca kisvesiyle ağlayarak, ağlatarak, hizmet hareketi, teheccüde kalkıyoruz, altın nesil yetiştiriyoruz. Ne zaman uyandık? 15 Temmuz gecesinde. Neyle kandırdı? Allah ile. Şeytan neyle kandırdı Adem'i? Allah ile. O zaman Müslüman akıllı ol, öyle her Allah diyenin peşinden gitme. Arkasında ne var, neye hizmet ediyor, derdi, davası, maksadı nedir? Bu ümmet Osmanlı, Lawrence gibi hoca görünen, kürsüde ayet hadis okuyan hainler tarafından parçalanmıştır. Onun için Adem Aleyhisselam'ın kıssasından devam edeceğiz. Almamız gereken çok dersler var. Bu da birinci ders olsun. Allah ile aldatanlara aldanmayın. Rabbim aldananlardan eylemesin. Rızan ile El Fatiha.